Girin. Ferideciğim, her zamanki gibi ziyadesiyle dakiksin.
Savcı Bey.
Hayırdır Salih'ciğim, bir şey mi söyleyecektin?
Salih Bey'in gelmesini ben istedim. Dosyaya çok emek verdi. Bize yardım olur muhakkak diye düşündüm.
Muhakkak. İyi düşünmüşsünüz.
Teşekkür ederim Savcı Bey. Sizden birkaç bir şey öğrensem bana kafi.
Ziya Bey ve Erdoğan Bey de iştirak edecekler. Artık her şeyi nizamnameye uygun yapalım, değil mi?
Peki. E buyurun.
İstanbul'un dört bir yanını tutmuşlar. Bulaşmadıkları karanlık iş yok. En büyükleri Pehlivan Ali. Beşiktaş'tan Beyoğlu'na her yer onun emrinde. Hem kulübü var hem kumarhaneleri. Acımasızlığı kadar babacanlığıyla da nam salmış. Fakir fukaraya yardım ediyor.
Robin Hood'u mu anlatıyorsun bize Salih? Yoksa azılı bir katili mi?
Ben de sizinle aynı kanaatteyim savcım. Bu adamların çoğu işi paraya dökmüş. Öyle eskisi gibi mahallenin abileri, koruyucusu olanlar çok az.
Talyan Rıza için böyle şeyler dediklerini duymuştum. Onun hakkında ne yazıyor dosyada?
Eminönü'nden Saraçhane'ye, bütün aile çay bahçeleri onun kontrolünde. Silah kaçakçılığına bulaşmadığı aşikar. Ama yedek parça, radyo, içki kaçakçılığı yapıyor. Siz zaten baskın yapmışsınız Sayın Savcım.
Evet. Talyan Rıza hapse girince yerine kimi bırakmış? Bunlarda racon böyledir. Bir emanetçileri vardır katiyetle.
Necdet Güney, hamamcı. Talyan Rıza'nın uzun yıllar sağ kolunu yapıyor.
Ha. Barut Necdet'i diyorsun sen.
Diğerleri için de çıkarmıştık Salih Bey.
Geveze Ahmet. Aksaray'ın hakimiyeti onda. Ayrıca bir gazinosu var. Etrafında iyi nişancılığıyla tanınıyormuş. Zannımca silah ağında önemli bir yeri var. Diğerleri daha ayak takımı. İşin yükünü pisliğini taşıyanlar. Hadise Sait, Boğaz içindeki avantaları yiyor.
Bitirim Rıdvan, Kartal ve sahil şeridini. Maltepeli Hasan'ın adı neredeyse on ayrı cinayet davasında geçmiş. Ama adam bir kere hapse girmemiş. Hep bir şekilde yırtmış.
Enteresan.
Şiş Kazım da böyleydi. Süleyman abi o davaları yeniden irdelemiş. Adliye ve emniyetle bağlantısı olan kabadayılar. Yalnız bunlar bir elin parmağını geçmeyecek sayıdalar. Ve hepsi çok önemli kademelerde belli ki. Yoksa sokakta bu kadar kanunsuz iş olmazdı.
Haksızlık da etmeyelim Ferideciğim. Yıllardır rahmetli de dahil hepimiz bu adamlardan İstanbul'u kurtarmaya çalışıyoruz.
Haklısınız. İşte tam da bu sebeple bu adı geçenlerin hepsi Süleyman Bey'in düşmanı. Hatta işlerinden biri katili bile olabilir.
Hayır Salih Bey, yanılıyorsunuz. Bizim katilimiz belli. Çok şükür içeride asılacağı günü bekliyor. Biz adliyedeki köstebeği ve kaçakçılık çetesi üyelerini arıyoruz.
Süleyman abi o köstebeğe yaver diyormuş. Siz hiç böyle bir mahlas duydunuz mu?
Siz katil belli dediniz ama bu adamların hepsinin Süleyman Bey'i öldürmek için sebepleri var. Rahmetli başsavcı işini layıkıyla yapan kahraman bir savcıymış. Bu çetenin işine taş koymuş. Öfkelerini toplamış olabilir. Ama Nazif Kara'nın böyle bir sebebi yok.
Nereden biliyorsunuz? Ona dair bir delil, bir tanık bulamadınız. Belki de Nazif Kara'yı azmettirdiler.
Yaver kesin bu adliyeden biri. E Süleyman Bey bunu bulduğuna göre belki de o öldürdü. Belki Yaver sadece sahtekar değil, Süleyman Bey'in de katili.
Salih Bey, hassasiyetinizi ve görevlerinizi anlıyorum. Saygı da duyuyorum. Öğrenmek, etkin olmak istiyorsunuz. Lakin burada herkes duracağı yeri bilirse çok bahtiyar olurum.
Turgut Bey, ben Salih Bey'in söylediklerini önemsiyorum. Bu yaver her kimse bizim onu acil yakalamamız gerek. Çünkü bu davanın düğümü o.
Buna bir itirazım yok. Biz burada yılların tecrübesiyle otururken Salih Bey'in üslubuna biraz dikkat etmesi gerekir.
Müsaadenizle.
Feride nereye?
Derdi üslubum değil, bizatihi benim. Çünkü ne dosyalarda ne de senin yanında olmamı istemiyor.
Tamam, sakin ol, ben konuşurum onunla.
Konuşma Feride, sakın. Adamın derdi belli.
Neymiş derdi?
Sen.
Ben mi?
Kimseyle paylaşmak istemiyor. Çünkü sana arkadaşı gibi bakmıyor. Niyeti başka onun.
Seni rahatsız mı etti Salih?
Hayır. Ben öyle bir şey demedim. Neticede arkadaşlıklarım beni alakadar edemez.
Neden mühim bir hadiseyi gelip geçici bir avukatla tartışıyoruz Feride? O kim? Yetkisi ne? İşleyişi bile bilmiyor. Bizim yaptığımız da doğru değil Feride. Bu davaları birbirinden ayırmak gerek. Cinayet dediğin dava başka, kaçakçılık başka. Ayrıyetten yaveri bulmak da bizim değil, teftiş kurulunun mesaisi. Bunların hepsinin Nazif Kara dosyasına katkısı ne? Yanlış mı düşünüyorum cancağızım?
Bu dediklerinizi ve taleplerinizi düşüneceğim Turgut Bey.
İyi akşamlar hakim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Bana kızgın mısın?
Kızmalı mıyım? İyi akşamlar.
Turgut Bey'in odasına haddimi aşmadım umarım. Ne oldu, bozuştuk mu?
Turgut Bey'le arandaki meselenin benimle ne alakası var? Sen git bu endişeni ona yönelt.
Sen de onun gibi mi düşünüyorsun peki?
Nazif Kara dosyasını soruyorsan Turgut Savcı da dosyadaki sıkıntıları fark edecektir bir gün. Yani o iyi bir savcıdır. Şu an çatışıyor olabiliriz ama bu geçmişteki başarılarını silemez.
Ben de böyle gidiyordum ama alışkanlıktan. Bugün yollarımız ayrı galiba.
Evet, ayrı. Yani eğer istiyorsan gideceğin yere yakın bir yere kadar bırakabilirim.
Giderim ben. Sağ ol.
Peki.
Görüşürüz.
Hoşça kal. İyi geceler balım.
Sana da.
Hadi küçük hanım, büyük babaya da iyi geceler de, sonra sana söz verdiğim masalı anlatacağım.
İyi geceler yavrum.
Gel.
Seninle gurur duyuyorum yavrum.
Neden, ne yaptım ki?
Hakikati ortaya çıkarma gayretin, rahmetli Süleyman'ın davasında adaleti sağlamak için yılmaz inatçılığın, insani değerlere verdiğin önem gurur verici. Bir baba olarak sana baktıkça göğsüm kabarıyor.
Bunlar bir meziyet değil ki babacığım. İnsan olmanın koşulu.
Tam da bu sebepten korkuyorum Feride. İnsanlar senin gibi değil, sen herkesi kendin gibi sanıyorsun. Kimse vicdan sahibi değil kızım.
Belki bir gün olurlar.
Ben o güne kadar hep diken üstünde mi yaşayacağım?
Anlayamadım.
Senin için endişeleniyorum Feride. Bu işler tehlikeli olabilir. Belli ki girdiğin yol çetrefilli. Sana bir şey olursa ne yaparım ben?
Babam, bana bir şey olmayacak.
Yarın evlat sahibi olduğunda anlayacaksın beni. Evvela çocuğunu korumakla mükellef olduğunda.
Şimdi de anlıyorum. Merak etme. Benim de çok sevdiğim insanlar var, ayaklarının taşa değmesinden sakındığım.
O vakit rica ediyorum. Kendini sakın, kendine dikkat et. Madem Turgut da ilgilenmeye başlamış davayla, sen karışma istersen.
Babacığım, bu davanın hakimi benim. O yüzden her şeyle tabii ki ben ilgileneceğim. Siz endişe etmeyin. Bana öğrettiğiniz gibi ben kendimi korumasını bilirim.
Söz mü?
Söz. Anne,
Hı.
sana bir sualim olacak.
Sor.
Ama biraz hususi, cevap vermek istemezsen hemen kapatırım konuyu.
Hay Allah. Merak ettim bak. Sen bir sor önce bakalım.
Babamla siz ilk ne zaman öpüştünüz? Çok özel oldu değil mi? Tamam, boş ver.
Yok yok yok. Yok canım. Hoşuma gidiyor günleri yad etmek. Babanla biz. Ailelerimiz bizi birbirimize takdim ettiler. Tanıştık, sohbet ettik. Randevular başladı. Çok hoş sohbet bir biriydi doğrusu. Göksu Deresi'nde. Sandalla açılmışken birdenbire öpüverdi beni dudaklarımdan.
Sen ne yaptın?
E, mahcup kaldım tabii. Ama hemen ardından ben de onu öptüm.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Peki babam ne yaptı? Hiç böyle bir şey olmamış gibi mi davrandı?
Ah, ne münasebet. Ertesi gün fevkalade bir yüzükle kapımdaydı.
Ha. Peki mesela gelmeseydi babam, konuşmasaydınız. Yani mesela hiç şey öyle yakınlaşmamış gibi davransaydın ne yapardın?
Yani çok kırılırdım muhakkak. Mehmet Saim'in gözünde hiçbir değerimin olmadığını anlardım. Öpüşmek bir mühürdür iki kalbin arasında. Çünkü bir sözdür. Derler ki iki insan öpüşürse ruhlar birbirine dokunuyormuş.
Eğer baban beni öptükten sonra kaçsaydı, çok usta bir yalancı olduğunu düşünürdüm.
Anladım.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum.
Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasında. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu.
Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem. Sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum, sen yoksun.
Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem.
Sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.
Attila İlhan, ben sana mecburum.
Gelmedi daha. Salih'i bekliyorsanız diyorum. Gelmedi daha.
Bahar, rica ederim, Latife'nin de bir hududu var değil mi?
Ben dosyaları birlikte inceleyeceksiniz diye öyle söyledim Feride Hanım. Ama siz nedense yanlış anladınız. Neyse ben size poğaça getirmiştim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Aa Feride Hanım, e, Salih'e aldığım poğaçalar da orada. Geldiğinde verirsiniz artık.
Ne münasebet Bahar'cığım, lütfen alır mısın? Sen kendin ver.
Ay Feride Hanım, benim arşivde çok işim var. Size afiyet olsun.
Bahar, alır mısın şunları? Hay Allah.
Feride?
Günaydın Salih Bey.
Günaydın.
Ee, poğaça getirmiştim de ben.
Teşekkür ederim Hakime Hanım. Ama ben de her sabah kahvaltımı yapıp geliyorum zaten. Yani bundan sonra bana poğaça almanıza gerek yok. Ziyan olmasın.
Ben almadım zaten, Bahar aldı. Benden bırakmamı rica etti sadece.
Feride. Feride Hanım. Feride Hanım.
Buyurun avukat bey, bir şey mi oldu?
Feride Hanım. Ne oldu bize?
Siz söyleyin, ne oldu?
Bir çay içelim mi? Oturur konuşuruz.
Olur.
Bana beş dakika ver. Aşağıda buluşalım.
Tamam.